Merhaba, videoyu izlemeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenir misiniz? Bir zamanlar, uzak bir diyarda, Rüya Şehri adı verilen bir şehir varmış. Bu şehir o kadar güzeldi ki, herkes orada mutlu yaşar, gökyüzü her zaman mavi, ağaçlar hep yeşil kalırmış. Ancak bir gün, nehirlerin suyu aniden kesilmiş, ağaçlar solmuş ve kuşlar sessizleşmiş. Şehir bir anda kaybolmuş, insanlar ise onun sırrını çözmeye çalışırken, kaybolan şehri arayanlara bir iz bırakmamış. Yıllar sonra, Rüya şehrini aramaya karar veren üç cesur çocuk varmış. Ela, Mert ve Can, üçü de cesur, meraklı ve sevgi doluymuş. Ellerinde eski bir harita ve kalp atışları hızlı bir şekilde kaybolan şehri bulmak için çıkmışlar. Yolda, derin ormanlardan geçerken, Ela bir kelebek gördü. Kelebek, Ela'ya doğru uçarak rüya şehrini bulmak istiyorsan, kalbinde sevgi ve cesaret taşımalısın, unutma. Kaybolan şeyler yalnızca doğru kalp ile bulunur, dedi. Ela, kelebekle konuştuğu için şaşırmıştı ama hemen cesaret bulmuştu. Bir süre sonra büyük bir dağa ulaşmışlar. Mert, burada ne var, diye sormuş. Tam o anda dağdan bir rüzgar esmiş ve dağın zirvesinde parlayan altın renkli bir anahtar belirivermiş. Anahtarı bulmuşlardı. Bu anahtar, kaybolan şehri açacak bir kapıydı. Anahtarı kullanarak ormanın derinliklerine inmeye başlamışlar. Yolda çok eski bir taş tapınakla karşılaşmışlar. Can, burası kaybolan şehre açılan kapı olabilir, demiş. Tam o sırada tapınaktan bir ışık çıkmaya başlamış ve çocuklar ışığın peşinden gitmişler. Işığın son bulduğu yerde rüya şehri yeniden ortaya çıkmış. Şehir artık nehrin suyuyla yeniden canlanmış. Ağaçlar yeşermiş ve kuşlar şarkı söylemeye başlamış. Şehri kurtarmışlardı. Ama çocuklar anlamış ki şehir kaybolmuştu çünkü insanlar kalplerindeki sevgiyi ve cesareti kaybetmişlerdi. Onlar sevgiyi ve cesareti bulduklarında şehir tekrar ortaya çıkmıştı. O günden sonra Ela, Mert ve Can kaybolan şeylerin ancak sevgi ve cesaretle bulunabileceğini herkese anlatmışlar. Rüya şehri onlara her zaman hatırlatmış. Gerçek hazine kalbinizdeki ışıkta gizlidir. Ve böylece kaybolan şehir tekrar eski haline gelmiş ve insanlar her zaman kalplerindeki sevgiyi korumuşlar.